iki bin sekiz ALES İlkbahar Sözel Mantık ikinci hikayenin çözümünü yapacağız. Her zamanki gibi ilk verilen kısma bakıp istenilen nedir ona bakacağız. Ayşe, Bilge, Ceyda, Derya, Efe ve Fatih bir müzik aleti çalmayı öğrenmek için kursa katılmıştır. Bu kursla org, saz, flüt ve gitar dersleri verilmektedir. Kursta bu altı kişiden başka kimse yoktur. Bu kişilerin dersini aldıkları müzik aletleriyle ilgili şunlar bilinmektedir. Şimdi baktığımız zaman altı kişi var. dört adet de müzik aleti var. Ve bunların eğitimini almışlar. Ben istersen bu altı kişiyi sabitleyip soruyu çözebilirim. İstersen bu dört müzik aletini sabitleyip soruyu çözebilirim. Şimdi ben burada daha az olsun diye direkt müzik aletlerini sabitlemeyi düşünüyorum. Şimdi müzik aletlerini sıraladık. Bundan sonra yapacağımız şey sadece içeriye kişileri yerleştirmek. Her müzik aletinin dersini, dersini alan en az bir kişi vardır. İki kişi flüt dersi almaktadır. Flüt iki diyoruz. Ceyda org dersi almaktadır. O zaman Ceyda kesin bilgi olarak org'da dedik. Fatih telli bir müzik aletinin dersini almaktadır. Fatih eşittir tel diyoruz. Daha sonra devam ediyoruz. Ayşe ve Efe aynı müzik aletinin dersini almaktadır ve bu alet flüt değildir. Şimdi elimizde ne var? Ayşe ve Efe var. Bu birlikte alıyorlar ancak bu flüt değil. Şimdi bu flüt değilse Ayşe ve Efe, bakalım ne olacak? O zaman bu saz veya gitar oluyor. Çünkü her bir müzik aletini bir kişi, en az bir kişi aldığı için, ortada bir kişi olduğu için A ve E ikilisi saz veya gitara gider. Flütte iki kişi var ama flüt değildir diyor. Eşit değildir flüte.
Şimdi ben baktığım zaman elimde neler kalıyor? Şimdi Ayşe ile ilgili elimde bir bilgi var. Efe ile ilgili de var. Ceyda ile ilgili de var. Fatih ile ilgili var. Ama Bilge ve Derya ile ilgili hiçbir bilgi yok bende. Yani Bilge ve Derya ile ilgili hiçbir bilgi yok şu anlık. Ve baktığım zaman flüt bölümünde şu an daha kimseyi yazmadım. Ve ben baktığım zaman A ve E'yi yazamıyorum flüte. E geriye üç kişi kaldı. Fatih de telli bir müzik aletini kullandığı için, e, flüt de üflemeli bir müzik aleti olduğu için, yani Fatih, Ayşe ve Efe gelemiyor. Geriye kalan iki kişi o zaman ben Bilge ve Derya flüte yazıyorum. Bundan sonra yapacağım şey direkt ihtimalleri göstermek. Çünkü başka bir şey kalmadı. Elimizde sadece şu ikisi, daha doğrusu şu ikili, bir de bu Fatih kaldı. Ben o zaman şöyle bir tablo yapsam, ihtimalli olarak göstereyim. A ve E'yi saza yazsam, Fatih'i de gitara yazsam ve desem ki bunlar yer değişebilir. Tablomuz oluşur. Fatih saza geldiği durumda A E ikili olarak gitara gider. A E ikili olarak gitardaysa Fatih saza gelir. Veya şu an bulunduğumuz gibi ihtimal oluşur. Bundan sonra yapacağımız tek şey direkt sorulara geçmek. yetmiş beşinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi verilen bilgilerden kesin olarak çıkarılabilecek bir sonuçtur demiş. Ayşe saz dersi almaktadır. Ayşe ihtimali demiştik. Fatih gitar dersi almaktadır. İhtimalli. Derya saz dersi almaktadır. Yanlış. Derya flüt dersi almaktadır. Org dersini bir kişi almaktadır. Evet, org dersini bir kişi almaktadır. Çünkü baktığımız zaman Ceyda org'da ve oraya iki kişi gelemiyor. O zaman diyoruz ki org dersini bir kişi almıştır. Kesin doğru olan budur.
E şıkkına bakalım. Saz ve flüt dersini aynı sayıda kişi almaktadır. Hayır, bu bilinmiyor. Yani yetmiş beşinci sorunun cevabı D diyoruz. yetmiş altıncı soruya bakıyoruz. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Kesin yanlış arıyoruz. Soru kökü dikkat. A şıkkına bakıyoruz. Efe gitar dersi almaktadır. Olabilir de olmayabilir de. Derya flüt dersi almıştır. Derya'ya bakıyoruz. Evet. Ancak biz kesin yanlış arıyoruz. C şıkkına bakıyoruz. Bilge gitar dersi almaktadır. Bilge'ye baktığımız zaman flüt dersi alıyor. Gitar dersi almıyor. Yani bu sorunun cevabı C diyoruz. Kesin yanlış. yetmiş yedinci soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde verilen kişiler aynı müzik aletinin dersini almıştır? Ayşe ve Ceyda diyor. Değil. Ayşe ve Bilge baktığımız zaman gene değil. Bilge ve Ceyda gene değil. Derya ve Fatih gene değil. Bilge ve Derya, evet. Bilge ve Derya flüt dersini birlikte almaktadır diyoruz. Yani bu soruda bu kadardı.